Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part üç osmalar deniyoruz. Minik minik. Böyle görünüşü. Minik osmo. Arkadaşlar size bir haberim olsun. Yarın, evet, yarın size öyle bir video gelecek ki Barbie hepsi. Bakalım ne çıkacak. Kanala abone olup ve bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar açalım. Saat uğraşıyorum. Şu an bu erimiş. Ama hemen eriyor, sorunu. beş dakika oldu dolaptan çıkardım. Şöyle görünüşü bu. Bir ısıralım. İçi böyle. Ee, yani içi böyle güzel ama güzel yani mük yani on üzerinden dokuz. Ama yine güzel yani. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Part dörtte görüşürüz.